Şimdi beyler, biz geçen sene Bartın maçı bizim cezalıydı. Safranbolu'da oynadık. Şimdi bindik biz otobüse neyse 15 kaçtı? 15 otobüs.
23 otobüs, 23.
23 müydü kardeşim? 23 otobüs bindik biz şimdi. Çıktık yola her neyse. Enişte indik yürüyerek. İndik yürüdük kardeşim. Hiçbir mavi ateş götler var ya.
Aşağı in.
Hiç kimse orada yoktu. Tamam mı kardeşim? Neyse bindik arabaya, polis soruyorlar. İndirmediler neyse kendimiz bindik. Her neyse gittik baba, Karabük'te indik. Baktık amına koyayım iki tane çocuk bizi taşlıyor götlere. İki tane loğ ha çocuk 5 yaşında 6 tane ne lan?
Amına koyuyor. 8-9 yaşında lan.
Ha öyle bir şey işte. Ha. Her neyse baba ben loğun peşine koştum. Baktım bizim otobüs boşaldı zaten amına koyayım. Doğru camlara.
O arada ben de boşaldım.
Sen de mi boşaldın kardeşim? Neyse camları bir döktük baba. Karabük'ü birbirine kattık. Hayat durdu, resmen hayat durdu.
Onları karısını sikmedik bu arada biz.
Karısını da siktik, analarını siktik.
Ha.
Karabük'ün anasını avradını sikmedik mi oğlum?
Karabükler!
Her neyse kardeşim, döndük geri, baktık amına koyayım Karabük'te hayat durmuş. Polisler 5 metre aralarla. Evet, Zonguldak'ta hayat durdu amına koyayım.
Hepimiz karakola aldılar.
Ya şunları açın lan, şunları açın.
Döndük geri geldik Zonguldak'ta bizi karakola topladılar.
Aç arabayı. Aç.
Kim? Cengiz Güray, efsane Cengiz Güray. Zeki Beybeyoğlu.
Ben.
Zeki Beybeyoğlu. Kerem, Şofan Tanju, topladılar bizi karakola ifade. Yanındaki siktik Can parasından neymiş?
Abi tek kişi mi aldılar lan? Ya ya.
Neymiş can parası? Amına kodumu Karabük. Sikmedik mi öyle can parası verelim lan? Gönder veren.
Kömür
Karabükler!
Kömür kentler.
Hey! Hey!
Kömür kentler.
Kömür Kentliler! Karabük kocası!
Abi hocası.
Kömür Kentliler! Hey! Hey! Kömür Kentliler! Karabük kocası! Kömür Kentliler! Hey! Hey! Kömür Kentliler! Her neyse birader!
Hadi o istasyonda Ha kardeşim.
Her neyse birader! Sonra Zonguldak'a indik, Fener halimde yazıyorlar. Neredeydiniz? Gelmediniz, bekledik. Ben amına koyayım.
Antalya otobüsü.
Hepimizi aldılar. Antalya maçına 26 kişi gitmişsiniz lan götler. Biz 26 kişi var ya, ilkokul çocuklarını yolluyoruz ha önden.
İki otobüs.
Hani mevsim baksınlar ha. Neyse Tanju onları sikelim boşver ya. Yeter bu kadar.
Annesi kardeşim benim. Hani dediğin gibi diyorlar ki her şeye Antalya maçına öyle diyorlar. Lan amına kodumu çocukları.
Aynen abi.
Antalya maçına gittiniz de bir otobüs bile yoktunuz lan amına kodumu çocukları.
Mavi bir otobüs, mavi bir otobüs mü?
Muhammed'e zaten bir otobüs. Onların anasını sikeyim lan gelsinler görsünler. Biz amatör dönüyoruz. 20 otobüs maça gidiyoruz lan. Orospu çocukları.
İçlerinden biri yazmış ki enayi. Abilerine abi demiş. Biz demiş niye yalan konuşuyoruz demiş ya. Yalan konuştuk abi demiş. Biz demiş bir otobüs ilerledik Karabük'ten.
Geri kalan
Geri kalan Mavi Ateş nerede? Neredeyse biliyor musun? Benim koynumda edecek Allah sen.
Analarının amına saklandılar. Analarının amına Lan baba Mavi Ateş var ya o ipneler ateşe tapmış ipneler biliyor musun? Hani öyle takım ruhuyla, armayla alakası yok. Ateşe tapmış ipneler.
Yemin ettik gelecek güzel Yanacak meşaleler. Yine anlayacak bütün ibneler. En büyük kömür kentliler.
İstasyonda kaçtınız.
Yok yok yok. Gel dediğinde gelmedik mi? İstasyonda sikmedik mi? Kırmızı mavine lacivert eklemedik mi? Bugün bize bize yine kaldırmak düşer. Karanlık birimleri indirmek düşer. Bugün bize bize yine kaldırmak düşer. Vay vay vay. Gel dediğinde gelmedik mi? İstasyonda sikmedik mi? Kırmızı mavine lacivert eklemedik mi?
Neyse Volkan kardeşim son sözü sen bitir. Sen yap baba son sözü.
Bırak Sergen yapsın. Sergen'e bırakıyorum ben.
Aa Sergen yapsın kardeşim.
Hadi. Son sözü yapmak bana düştüyse anlıyor musun?
Arkadan yap arkadan.
Kara meyve son sözü ben arkadan yaparım. Tamam. Anlıyor musun? Ben ünlü yap o zaman arkadan. Ben ünlüyü boş ver birader, ben adamlar yaparım.
Ha şimdi Erol Ünlü dedi.
He?
İyi geldi bak.
<laughs> Can söz sende bakayım.
Erol Ünlü sana alemde diyor ki işte biz böyleyiz biz şöyleyiz. Lan amına kodumun oğlu. Cengiz Güney'in bir kömür kentler sitesine gir de kaç tane şey var lan arkadaş var. Göt veren. Ya lan milyonlara ulaştık amına kodumun oğlu. Daha 100 arkadaşın yok lan orospu çocuğu. Sen ne yaptın?
Ananı! Efsane Cengiz Günay! Efsane Cengiz Günay! Efsane Cengiz. Bak aramızda bir tane Aykut var. Şoför Aykut.
Eyvallah.
Anlıyor musun? Karabüklü çok karı çıkmış. O anlatsın.
Baba olmuyor Sıpaya. Bir dakika yaptım bak bir dakika bir dakika rahatsız sikeyim. Ha bak bak. Şimdi bizim şey maçı vardı burada. Bartın maçı çıkışı. Çocuğun biri caddede Karabük forması giymiş.
Aynen.
Dijit'te çalışıyor. Arkaya mı? Rampayı göre çıkarken. Orada. Kim vardı lan yanımda? Yasin vardı.
Ben vardım ben.
Bir de bu vardı.
Aynen.
Çocuk tamam mı? Beni gördü hırkayı sakladı şöyle. Yeleğe vardı. Dedi çocuğa kaç lan yeleğe? Baktım Karabük forması. Dedim ananı avradını sikerim. Çıkar lan formayı. Abi dedi. Sen abinin amına koyayım dedim lan. Ne abi? Çıkar lan formayı. Aldım baba caddede yaktım formayı. Onun amına koydum orada.
Biz de sahibine saldırıyor lan. Şimdi birader biz ne kadar anlatsak boş, anlıyor musun? Gelmeden yaşayamazlar. Hani gelsinler, onları biz her zevk yaşatırız.
Bilet bedava bilet.
Hani savaşmaksa savaşmak, dövüşmekse dövüşmek. Hiç sıkıntı yok yani, ister toplu ister teke tek, bu kadar yeter bu iplere ya.
Kemal göstermiş gel. Gel göstermiş gel.